Park halinde aracın çarpması sonucu, tamam mı? Gösteriyoruz. Tamam mı? Sürüyü yaralı bilgilerini attık. Onun da bize
Evet, nereden nereye gidiyordunuz? Kaza nasıl oldu?
Kazanın nasıl olduğunu bir anda bir gürültüyle duyduk. Ne olduğunu bile görmedik. Biz e, Bursa'dan Giresun'a gidiyorduk. Hastamız vardı. O türlü burada bir kaza yaşadık. Allah beterinden saklasın. Yapacak bir şeyimiz de yok.
Ben de uyuyordum, uyandım, böyle araba git gel git gel git gel durduk. Ne olduğunu anlayamadık yani. Ben otobüsten inenden sonra insanlara vurduğunu anladık yani. Başka bir şey diyeceğim yok.
Anlayamadık, arka oturaktaydık. Sade sesi duyduk bağırışına, başka yok.